Şu ana kadar Bursa'da gördüğüm en güzel parklardan bir tanesi olmuş. İçindeki donatı alanlarıyla, değişik destinasyonlarıyla ben Macera Park'ı çok beğendim. Osman Gazi Belediye Başkanımızı Mustafa Dündar Bey'i ve ekibini tebrik ediyorum.
Bir taraftan adrenalin ihtiyacı olan çocuklarımızın enerjisini atabilecekleri güzel tesislerin bulunduğu, diğer taraftan çok özgün yapılmış, gezdiğimiz baktığımız zaman da içimizin güzelleştiği bir çiçek bahçesini gördük. Sayın Başkanımızı, ekip arkadaşlarını, burada emeği geçen herkesi tebrik ediyoruz.
Bugün Macera Bursa'da Sayın Valimizi, Sayın Bakanımızı, Sayın Komutanımızı ağırladık. elli dönüm arazi üzerine yapmış olduğumuz değişik aktivitelerle çok güzel yaşanabilir, günün her saatinde vatandaşın gelip burası ziyaret edebileceği bir mekana kavuştuk. Adrenalin Park, on dokuz farklı oyun etabıyla gençlerin hizmetinde. Yine çocuk oyun grupları, yürüyüş parkurları, kafeteryası, mescidi ve en önemlisi de çiçek bahçesi ile çok önemli bir bölümüyle burada dikkat çeken bir park olarak ortaya çıkıyor. Bursa'mızın yeni bir göz bebeği olacak. Bölgemizin gelişimine ciddi bir katkı sağlamış oluyor. Bursa'mız, Osman Gazi'mize hayırlı olsun.